Hepinize merhaba gençler. Bugünkü on dördüncü dersimiz konumuz benzerlik arkadaşlar. Şimdi benzerliğe hep beraber saldıracağız arkadaşlar. Benzerlik nedir? Efendim benzerlik aynı cins olan iki şekil üzerindeki oranlardır. Ne demek istiyorsun hocam? Bir üçgenle kareyi benzer yapamazsın ya da bir kalemle bir tahtayı benzerdir diyemezsin. Kalemle kalem benzerdir, tahtayla tahta benzerdir. Üçgenlerin benzerliği de üçgenler arasında olur. Arkadaşlar, yakışıklı kardeşlerim, şu benzerlik işareti. Benzerlik işareti ne demek? Birinci açı birinci açıya eşit demek. A açısı D açısına eşittir. Efendim ikinci açı ikinci açıya eşittir. B açısı E açısına eşittir. Üçüncü açı üçüncü açıya eşittir. C açısı F açısına nedir? Eşittir arkadaşlar. Evet. Benzer üçgenler eşit açılara sahiptir. Sahiptir. Sahaptır. Benzerlik işaretini gördünüz. Biraz P D F'de tam görünüyor da biraz videoda sanki görünmüyor gibi ama P D F'de ta-, daha net görebilirsiniz. A B C üçgeninin A açısıyla A B C üçgeninin A açısıyla C B D üçgeninin C açısı benzerdir. Efendim burası yetmiş derece ise burası yetmiş derecedir. Üçgenin iç açılarından buraya ne kaldı? elli kaldı. A B C'nin B'si elli ise A B C'nin B'si elli ise o zaman C B D'nin C B D'nin B'si de ne olacaktır? elli olacaktır. O zaman ne oldu? Alfa elli derece oldu gördüğünüz gibi. Açılar arasındaki benzerlik kavramını kullanarak çözdük. Şimdi baktığımızda gençler, baktığımızda ne, ne görüyorsun? Benzerlik işaretini görüyorsun. Benzerlik işareti varsa A B C açısının A açısı D E F açısının D açısıyla aynı. Burası altmış beş ise burası altmış beştir. Üçgenin iç açılarından C'ye kırk kalmıştır. Oraya gelmeden sanki bitecek soru. B açısı A B C'nin B'si yetmiş beş ise D E F'nin E'si de yetmiş beş derecedir. Efendim ben bunu yüz seksen dereceye tamamlarsam yüz yirmi beş yaptı. yüz seksen dereceye tamamlarsam burası ne yapacaktır? elli beş derece yapacaktır. Tüm üçgenlerin iç açıları yüz seksen derece. O zaman alfa artı altmış beş artı elli beş eşittir yüz seksen derece ise alfa artı yüz yirmi eşittir yüz seksen, alfa eşittir altmış derece çıkmıştır. Zayıf olan arkadaşlar bak tüm işlemleri sonuna kadar yapıyorum. Sen de ona göre çalış. Bak ne oldu şimdi? Eşit açıların karşısındaki oranlara biz benzerlik oranı diyoruz. Eşit olan açıların karşısındaki kenarların oranına benzerlik oranı diyoruz. Nokta neyi görüyor? Bak nokta A'yı görüyor. Burada da nokta D'yi görüyor. A bölü D diyoruz. Devam ediyoruz efendim. Çizgi B'yi görüyor. Sağ, soldan başladım. Soldan devam ediyorum. Çizgi E'yi görüyor. B bölü E diyoruz. Halka C'yi görüyor.
Burada da halka F'yi görüyor. C bölü F diyoruz. K sabit değerine benzerlik oranı, benzerlik sabiti denir. K sabit değerine benzerlik sabiti ya da benzerlik sabiti ya da benzerlik oranı denir arkadaşlar. Eğer eşitliğin üzerinde benzerlik işareti varsa bu ne demektir? Eş üçgen demektir. Aynı üçgen demektir. Eş üçgen demektir bu. E, ya da aynı üçgen. Birbirinin aynısı. Her şey aynı. Bu, bu ifade onu ifade ediyor arkadaşlar. Şimdi gençler geldik beşinci sorumuza, beşinci maddemize. Soru mu, madde mi, özellik mi? A B C'yi buldum. A açısı A B C'nin A açısına nokta dedim. O zaman C A D'nin C A D'nin C'si noktadır. A B C'nin B'sine cızgı dedim. C A D'nin C A D'nin A'sı çizgi oldu. C'ye halka dedim. O zaman D'de ne olmuştur? Halka olmuştur. Sağdan başlıyorum efendim ben. Sağ tarafta çizginin karşısında X var. Sol tarafta çizginin karşısında dört var. Sağdan başladım, tekrar sağa dönüyorum. Güzel kardeşlerim, halkanın karşısında dokuz var. Burada da halkanın karşısında X var. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X'in karesi otuz altı ise X altı santim gelmiştir arkadaşlar. X altı santim gelmiştir. Evet. Şimdi A B C, A B C benzerdir A E D. A B C benzerdir A E D ifadesinde. A B C ile A E D'nin A'sı ortaktır nokta dedim. Efendim A B C'nin B'sine cızgı dersem E'sine cızgı diyeceğim. Ee, işte C'ye halka dersem o zaman D'ye de halka diyeceğim arkadaşlar. Efendim bakın şu yeşil üçgenle güzel kardeşlerim. Şöyle tarayayım da daha net görünsün. Bu yeşil adamla, tamam mı? Şu kırmızı adam benzermiş, tamam mı? Bu kırmızı adam benzermiş, gördün mü? Şimdi başla. Kırmızıda çizginin karşısında altı var. Yeşilde çizginin karşısında X var. Kırmızıdan başladım, kırmızıya dönüyorum. Halkanın karşısında kırmızıda X artı sekiz var. Yeşilde halkanın karşısında sekiz var. İçler dışlar çarpımı yaparsam X çarpı X artı sekiz eşittir kırk sekiz ise bir matematik işleminde bilinmeyen sayısı denklem sayısından fazlaysa şıklardan gidilir, değer verilir. X eşittir dört için dört çarpı on iki kırk sekizi sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman X ne gelmiştir efendim? dört santim gelmiştir.
Evet gençler, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bak hemen soruyu oku bakalım. Hemen hızlı bir şekilde. Hayır hayır hızlı okuma. A B E. A B E. Bu yeşil adam ile A C D. A C D. Bu kırmızı adam. Şimdi yeşil adamın A'sına nokta dedim. B'sine çizgi dedim. E'sine halka dedim. O zaman kırmızı adama döndüm. Kırmızı adamın A'sı nokta oldu. C'si cızgı oldu. E'si de hal, D'si de halka oldu. Özür dilerim, E dedim. Halka oldu. Şimdi bak burada halkanın karşısı çift çizgi ise burada da halkanın karşısı çift çizgidir. Gördün mü bunu? Gördün. Ne oldu bak? A B uzunluğu, A B kenar uzunluğu A C kenar uzunluğuna eşit olmuştur. O zaman B A C elli derece ise, burası elli derece ise tepe açısı elli olan ikizkenar bir üçgen oluşmuştur burada. altmış beş derece altmış beş derece olur. yüz seksen elli çıkar. yüz otuz kaldı. ikiye böl. altmış beş altmış beş oldu. E çizgi altmış beş ise burası da altmış beştir. O zaman B C D açısının ölçüsü kaç derece olmuştur arkadaşlar? B C D açısının ölçüsü altmış beş altmış beşten yüz otuz derece olmuştur. Kıymetli öğrenciler, değerli gençler, güzel çocuklarım, iki tane açı aynıysa üçüncü açı mecbur aynıdır. Misalen elli ise yetmiş ise çizgiye yetmiş dedin, noktaya elli dedin. Bak tüm üçgenlerin iç açıları yüz seksen olduğu için yüz yirmi yaptı, ne oldu? altmış yaptı. yüz yirmi yaptı, ne oldu? altmış yaptı. İki açı aynıysa üçüncüsü kesinlikle ve kesinlikle aynıdır. Gördün mü? O zaman diyorsun ki ikişer açısı eşit olan üçgenler benzerdir. A B C benzerdir diyorsun. D E F diyorsun. Tamam mı? D E F üçgenine benzerdir diyorsun. Efendim bakalım o zaman. Paralellik gördüm. Paralellik görünce Z geldi aklıma. Paralellik gördüm. Paralellik gördüm. Aklıma ne geldi? Z geldi. Aklıma Z geldi. Aklıma Z geldi. Hemen şöyle yapayım. Şuraya da yazayım ya. Hadi gevezelik olsun biraz. Aklıma Z geldi. Noktaysa nokta oldu. Şimdi bak. Şu kırmızı adama bak bakalım. Arkasından da şu yeşil adama bak. Kardeşim benim. Şimdi bu kırmızıda cızgı var, nokta var, halka olur. Cızgı var, nokta var, halka olur. Gördün mü? Bak üçüncü açı benz eşit oldu. Halkanın karşısında ne var? X var. Burada halkanın karşısında ne var? Bir şey yok. Tamam, buradan gitme o zaman. Buradan gitme. Buradan gitme. Ne yapalım? Çizginin karşısında burada X var.
Burada çizginin karşısında on iki var. Devam ediyorsun. Burada noktanın karşısında beş var. Burada noktanın karşısında on var. beşin iki katı olmuş. O zaman ya ister içler dışlar çarpımı yap. Hatta bir bölü iki geliyor yani. iki x eşittir on iki ise x eşittir altı geliyor. Hani ben uzun yoldan yapıyorum. Şimdi kısa yoldan yapınca hocam biz zaten yapamıyoruz. Niye böyle yapıyorsunuz diye saydırmayın diye böyle yapıyorum, tamam mı? İnşallah full yapacağız. Şurası ortak açı bak. Ortak açı. Nokta çizgi halka. Nokta çizgi halka. Bu ne demek? Nokta çizgi halka yüz seksen ise nokta var çizgi var. Ne olacak? Halka olacak. yüz seksen demek. Küçük üçgeni beğendim. Küçük üçgenden devam ediyorum. Çizginin karşısında dört var küçük üçgende. Büyük üçgende çizginin karşısında bak burada dört vardı. Büyük üçgende kaç var? on iki var. Küçükten başladım. Küçüğe tekrar döndüm. Halkanın karşısında beş var. Halkanın karşısında ne olacak? dört artı x var. Farkında mısın? dördün üç katı olmuş. O zaman beşin üç katı olacak. dört artı x'in on beş olması için x kaç olur? on bir olur. Bu kadar basit arkadaşlar. iki tane doksan varsa aklıma sevdiğim gelir. Adana, Bursa. Ali Başkurt diyoruz. Ali Başkurt'un doksan lirası varmış. iki doksan varsa aklıma benzerlik gelir. doksan Bursa, Adana. doksan Adana, Bursa. Hoppala, mükemmel oldu. Kardeşim üç, dört, beşi gördün herhalde. Bunu bana söyletme. Tamam, gördük. Bak burada B'nin kar kaç tane? doksandan başlayalım. doksanın karşısında kaç var? beş var. doksanın karşısında kaç var? iki katı var. O zaman B'nin karşısında dört varsa B'nin karşısında kaç olacak? sekiz olacak. sekiz. iki katı olacak. Bunun sekiz olması için x'in kaç olması lazım? beş olması lazım. Gördün mü? Benzerlik oranı böyle kurulur. Kardeş Ali, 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 Veli, Deli. Aa bak doğru açı yüz seksen derece olduğu için şurası yüz seksen derece olduğu için doğru açı yüz seksen derece olduğu için Adana var, Bursa var. Burası Ceyhan olur. Adana Ceyhan, burası da Bursa olur. E bekleme yapma o zaman. Hadi devam et. Sağdan başlayalım. C'nin karşısında dört var. Burada C'nin karşısında kaç var? iki katı var. sekiz var. Sağdan başladım. Sağdan devam ediyorum. A'nın karşısında kaç var güzel kardeşim? X var. Burada A'nın karşısında kaç var? on iki var. Bak farkında mısın? dördün iki katı aşağıda. O zaman soruyorsun. Oğlum on iki sen kimin iki katısın? Yani on iki ne eşit olacak? iki x eşit olacak. iki x on iki ise x ne oldu? altı oldu. Gördün mü?
Çok basit değil mi sence? Bence çok basit. Haklısın. Buraya nokta dedin. Bak nokta nokta çizgi halka yüz seksen derece unutma. Nokta var, çizgi var. yüz seksen olması için ne oldu? Halka oldu. Tamam. Şimdi küçük üçgende çizginin karşısında kaç var? dört var. Bu arada hangi üçgenler benzer? Bu kırmızı üçgenle üçgenin tamamı benzer. Unutma. Şimdi çizginin karşısında dört var. Büyükte çizginin karşısında kaç var? altı var. Küçükten başladım. Tekrar küçüğe dönüyorum. Küçükte halkanın karşısında altı var. Büyükte halkanın karşısında dört artı x var. Hop hemen şuraya yaz. dört çarpı dört artı x'in otuz altı olması için dördün dokuz ile çarpılması lazım. dokuz olması için x ne oldu? beş oldu. İstersen uzun uzun işlem yap. Sen bilirsin. Sana bırakıyorum. doksan. doksan nokta çizgi. O zaman noktayla çizgi birbirini doksana tamamlıyorsa burası nedir? Noktadır. doksan var, nokta var. Burası ne oldu? Çizgi oldu. Güzel kardeşlerim. Yakışıklı kardeşlerim. Bak burada doksanın karşısı burada doksanın karşısıyla aynı. Aynıysa bu üçgen ile bu üçgen eş üçgendir. Birbirinin aynısıdır. O zaman noktanın karşısında burada yedi varsa noktanın karşısında burada yedi vardır. Tamam mı? Burada anlaştık mı? Tamam. O zaman bak burada çizginin karşısında on yedi varsa çizginin karşısında burada on yedi olması için burada kaç olması lazım? on olması lazım. Eş üçgenlerden faydalandım. Eş üçgen oldu. Eş üçgenlerden faydalandım. Evet. Efendim B D'ye üç demiş. E C'ye on iki demiş. Arkadaşlar bu soru çok geliyordu bir ara. Çok popüler bir soruydu. Kare ise efendim karenin köşeleri doksanar derecedir. Hemen yazdım efendim. Önce büyük üçgene bakıyorum. Büyük üçgende buraya nokta dedim. Buraya da çizgi dedim. doksan nokta çizgi birbirini yüz seksene tamamlıyor. doksan var çizgi var, o zaman nokta olur. doksan var nokta var, o zaman çizgi olur. Karenin tüm kenarları eşit olduğu için x, x, x yazdım mı? Yazdım. Hop, bekleme yapma. Şu üçgenle şu üçgene bir bak bakalım kardeş. Kırmızı üçgene bak. Noktanın karşısında kaç var kırmızıda? X var. Yeşil üçgene dön. Noktanın karşısında kaç var? on iki var. Tekrar kırmızıya dön. Kırmızıda çizginin karşısında kaç var? üç var. Tekrar yeşile dön. Çizginin karşısında kaç var? X var. İçler dışlar yaptım. X'in karesi otuz altı ise X ne geldi? altı santime, altı santim geldi. Ha dur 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 dur. Benden alanı istemiş. Yani x kareyi istiyor. Karenin alanı x kare değil mi? E ben niye x'i buluyorum ki? Zaten ben alanı bulmadım mı burada? Alanımız ne geldi? otuz altı santimetre kare geldi gördüğün gibi.
Evet. Kıymetli kardeşim. Benzerlik çok önemli. Benzerlik önemli. Benzerlik önemli. Buraya nokta dedim. Buraya çizgi dedim. doksan nokta çizgi. doksan çizgi nokta. Bu altı sekiz on üçgeni zaten. E güzel kardeşim, noktanın karşısında burada altı var. Sol tarafta. Burada noktanın karşısında dokuz var. Devam et, bekleme yapma. doksanın karşısında solda on var. doksanın karşısında x var. Bak ister içler dışlar yap. altı x eşittir doksan ise x eşittir on beş gelir. İstersen de de ki ikiye üç oranı varsa ikiye üç oranı olacak. X buradan on beş olacak da ne yapabilirsin diyebilirsin. Bu kadar kolay. Gene cillop gibi bir soru. Çok yakışıklı. Şuna nokta dersem burası ortak açı. Burası ortak açı. Burası ortak açı. Tamam hocam. Nokta var, çizgi var, halka var. Nokta var, çizgi var. Tamamı ne oldu? Halka oldu. Tamam mı? Kullanmasam da bu oldu. Peki ne istiyor benden? X istiyor. Şimdi küçük üçgenin, küçük üçgenden başlayalım. Çizginin karşısında küçük üçgende ne var? üç var. Büyük üçgende çizginin karşısında kaç var? altı var. Küçük üçgenden başladım. Küçük üçgenden devam ediyorum. Efendim büyük üçgen, küçük üçgende noktanın karşısında dört var. Büyük üçgende noktanın karşısında x var. İçler dışlar çarpımı yap. üç x eşittir yirmi dört ise x ne gelmiştir? sekiz santim gelmiştir. bire iki katı varsa bire iki katından da sekiz santim ne olur? Gelebilir. Şuna da sileyim de dur. P D F'lere çözümleri veriyoruz ya. Karışmasın ya. Gevezelik yapmayalım. Bu sefer arkadaşların kafası karışır. Evet gençlik. sekiz, on beş, on yedi umarım görmüşsünüzdür. Hemen sekiz, on beş, on yediyi çakalım şuraya. Burası on yedi kardeş. Tamam. Kardeşim bak. Sana şunu demek istiyorum. Buraya nokta dersem doksan nokta çizgi oldu. doksan çizgi nokta oldu. Bak. Burada noktanın karşısında kaç var? sekiz var. Burada noktanın karşısında kaç var? sekiz var. Nereden bahsediyorum ben? Şu kırmızı üçgen ile şu yeşil üçgenden bahsediyorum, tamam mı? Bu kırmızı üçgen ile bu yeşil üçgen nedir? Bunlar eş üçgenlerdir. Eş üçgenler. Noktaların karşısı sekiz, noktanın karşısı sekiz ise o zaman burada doksanın karşısında on yedi varsa burada kesinlikle doksanın karşısında ne olması lazım? on yedi olması lazım. X eşittir on yedi santim gelmiştir. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi zor değil. Benzerlik biraz uzun. Bir sonraki dersimizde temel benzerlik teoreminden benzerliğe devam edeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar lütfen notlarınızı alın. Düzenli bir şekilde tekrar edin. Temel benzerlikten saldırmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.